Ya senin ekipmanların kaybolsa koysayım ne olayım ya.
Sence de çok yazık olmaz mıydı peki?
Olmaz amına koyayım. Anasını avradını. Yazık oldu. Ne yazık? Amına koyayım. Erkek adam saç uzatır mı amına koyayım?
Tak tak.
Uzatır. Amına koyayım.
Bomba dostum yolda.
Amına koydum sen misin? Orospu çocuğu. Kırmızı işaretli yerde duruyor.
Spike yerinde.
Öldü, vuracaktım amına. Vuracaktım kafasına amına.
Çanta yolda.
Amına koyayım köpeği.
Bomba!
Amına.
Güm! Rengarenk.
Thank you.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Amına koydum. Of, aldım be.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Sonunda bir adam vurabildim ama ilk ölmedim ya. İlk ölmedim ya.
Gitmemiz lazım.
Anasını sattım önüne ya. Ölmedim be. Oh be. Oh be. Oh be. Ölmedim ilk başta amına koyayım. Vallahi billahi. Ölmedim için şu an iyiyim. Yani laf söylemem şu an. Evet evet evet. Evet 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 evet. <clears throat> Hacker'ım ben.
Duvar
Ben mal mısın? Amına koyayım. Öyle bir şey mi yapılır? Mantığını siktim. Geliyor.
yerinde. Ultim hazır.
Av başladı.
İyileştiriyorum. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Tut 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 tut.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Burası.
Ya rak gelirsin sen oradan. Orospu çocuğu. Efendim dayıcım.
Koştun sen?
Düşüyordum ya koşarken.
Neden?
Oyundayım ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
O yüzden. Aynen.
Olma zamanı.
Amına koyayım düşüyorduk ya. Ayırdım amına koyayım videoyu. Amına koyayım. Evet.
Ultim hazır. Bomba dostum yolda.
Amına koyayım nasıl vuramadım orospu çocuğu ya.
Orada.
Bir aptallığı var ya gerçekten şeyim yok yani. Amına koyayım aptallığımı ya. Amına koyayım dibimde ne işi var onu da anlamadım ki amına koyayım.
Ne görecekler?
Ben onu anlamadım.
Dolduruyorum.
Nasıl mantık oluyor ya? Anasını sikeyim. Bak mesela bu orospu çocuğu mesela, anladın mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunu raporlamak lazım. Sesi kötü davranmak. Anladın mı? Saygısız davransın. Raporu koyacaksın, atacaksın amına koyayım.
Acıktın mı?
Acıkmadım ben.
Neden?
Ben acıkmadım. Ben para istiyorum.
Ha, araba mı?
Para.
Ha, sonra alacağım.
Parayı yiyeceğim sonra.
Taraf değiştiriliyor.
Hayır yemez.
Yiyeceğim. Neden yenmezmiş? Kim diyormuş? Ben yiyeceğim ama. <laughs> Anasını avradını.
<clears throat> Anasını avradını.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım AFK neresi AFK.
Jeti indirdim.
Ha, anasını siktimin çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı sikeyim senin çocuk. La hadi la la go go go. Ya amına koyayım vuramıyorsunuz mu ya? Spike'ı çöz bari ya. Ya vallahi billahi ya. Troll yapmanın anasını sikerim senin ha. Maç kazanalım.
İşe.
Bir maç kazanalım amına koyayım. Sokacağım şimdi sizin de belanızı ya.
Son sayı.
Anasını avradını ya. Olmayacak mı? Kazandık mı? Kazanıyoruz mu? Ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız şimdi? Nasıl gidiyor bu hayat? Kim gol attı? Kimler kazandı? Kimler kaybetti bu hayatta? Bir hayatı kazanmak var ki. Anasını avradını gibi. Gelirsiniz anasını sikerim sizin. Vallahi yeter ha. İlk ölmekten bıktım buna koyayım.
Spike yerleştirildi.
Bok yakalarsın. Orospu çocuğu. Yakalarsan yaparsın. Mama babayı alırsın. Çok beklersin sen çok. Çok beklersin. 200 köpeğe.
Bomba!
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok ne?
Aman koyayım.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Hat-trick!
Aman. Ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Ya nasıl ya? Anasının avradını ya. Çok güzel gidiyorduk ya. Vallahi ya. Vallahi ya. Çok erken kurdular yavşaklar. O yavşaklar erken kurmasaydı biraz da zamanımız olsaydı iyi olurdu. Açıkçası. Çünkü zaman çok önemli bir şey.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hayatta zaman akı gidiyor. Bak şu an bugün ne? Bugün günlerden ne? Amına koyayım. Bugün cumartesi. Bu videoyu ne zaman izliyorum? Bir her zaman cumaya pazartesi izleyeceğim bu videoyu. Hiç başka başka gün yok çünkü benim için. Yüklemiyorum çünkü. Ama kaç tane video çektiğimi bilemezsin. Kaç tane video şu an video içindeyiz.
Spike yerleştirildi.
Bunu bilemeyiz.
Bomba!
Bunu kimse biliyor mu? Bilmiyor. Kimse biliyor mu? Kimse bilmiyor. Biliyor mu?
Hadi bak.
Bir düşman kaldı.
Kimse bilmiyor.
Bomba!
Ha? Biliyor mu? Kimse bilmiyor.
Defuse, defuse.
Amına koyayım gitmiyor ona amına koyayım ya.
Yük kalmadı.
Orospu çocuğu. Buraya dikkat et.
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım.
Cool.
İyi döşemişler.
Haydi orospu çocuğu. Macici.
Savunucular kazandı.
Ha ha ha.